Hepinize selam dostlar, ben Kuzey ve yine bir gün ve yine ben dostlar. Nasılsınız, umarım iyisinizdir. Bugün dostlar, önceki videomda bakın sizlere ne videosu attım ben abi. Dedim ki kimsede olmayan bir texture pack videosu dostlar.
Deniz, sen salak mısın? He? Bir takım problemlerin mi var?
Bugün ise herkeste olması gereken, herkesin isteyeceği bir texture pack videosuyla karşınızdayım dostlar. 16x dünyanın en iyi pack'i bu dostlar. Daha önce ben 32x, 120x, 128x falan pack'ler çektim. Ve bugün ise ne getirdim biliyor musunuz? Bugün ise su getirdim. Su. Tamamdır. Let's go. Dostlar o adam bana gelmiş bile. Diyorum bu like sayısını. Gelmediğini bilsem, gelmeyeceğini bilsem istemem zaten. O yüzden bu videoya şöyle güzel bir like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Ayrıca pack'leri açıklamadaki Discord'dan da alabilirsiniz. Discord'a gelip orada bir abone rol diye bir zaman tüm packlere erişim sağlayabiliyorsunuz. Onu almadan maalesef hiçbir pack'e erişemezsiniz. O ben bu çocuğu rekt... Hayır ya abim. Ne ben mi rekt dedim ondan? O benden rekt dedi olmayabiliyor. O yüzden onun müsait olduğu zamanı kollamaya çalışıyorum. Yoksa zaten şimdiye kadar çekmiştim çoktan ama amaç zaten onun <laughs> müsait olması. Ben yapmadığım için sonuçta o Telbridge'i onun müsait olması amaç. Da ben o kardeşim nasıl alamıyorum abi? Ne vallahi CraftRise döveceğim seni ya. Ben nasıl alamıyorum abi bu adamı? Aa harbici çok. Ne yapıyorsun lan sen? Bye bye. Kendine çok iyi bak Ryzen. İşte bu. İşte bu. Neyse. Let's go, let's go, let's go. Dostlar bu arada sizlerden bir ricam var. Kanala abone değilseniz bir abone olursanız, o kadar video izliyorsunuz, bir de yorumlara eğer buraya kadar izlediyseniz yorumlara dostlar su ile alakalı bir şey yazın. Ben her videoma artık yeni bir yiyecek getiririm. Ertesi günden çıkmadan önce okula gitmeden önce ben pack'in linkini hazırlarım. Okuldayken sizlere pack'i atmaya çalışırım. Şimdi yeşil de geldi. Kıralım hemen yeşilciğimizi. Yeşil sen de kırdım kanka. 75 7 SX Kenzo. Kusura bakmayacaksın artık kral, bizden gocunur musun bilemem. Hoppa biri bir atladı. Evet bu kim? Kanka ben onu kırdım yalnız ya. Biliyor muydum? Bilmiyorsan. Ha. Abi yanlışlıkla end taşı almak nasıl bir seviye? Ben gözünüzün yağınıyım abi. Bu ne ya? Yanlışlıkla end taşı alıyorum. O kadar zenginim ki yanlışlıkla end taşı alıyorum. Eğer anlarsınız ya. Anlamıyorsanız da kafanıza vurayım yani. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hemen kapladım <laughs> bari yatağımızı. Ben normalde hiç yatak kaplamam insanım bu arada. Ben arkadaşlarıma salıyorum yatağı. Allah'a emanet. Kendinize mukayyet diyorum. Ne yaparlarsa yapıyorlar yatağı artık. Ben o yüzden çok takılmıyorum. O yüzden rush, full rush, full rush. Şimdi kim kalmış? Bu arada daha önceki videomda şu base'e bir gideyim, bir şey söyleyeceğim sizlere. Bir şey göstereceğim. Daha önceki videomda Ali miydi? Ali veya herhangi bir arkadaşımız, yorumunu bulursam koyarım. Şey demişti bana. Pack'lerin sky'larını da göster ki insanlar ona göre alabiliyorlar pack'leri diye. Bakın bu pack'in sky'ını da göstereyim ben size hemen şöyle. Bakın sabah sky'ı böyle.
Tatlı, çok sade bir sky olmuş. Böyle bir sabah sky var. FPS boost olduğu için dostlar öyle sky'ı da böyle çok tatlı yine. Akşam sky'ı the best ama ya. Şuna bakar mısınız, mükemmel. Benim bulduğum pack'ler hep FPS boost zaten söylemiştim daha önce de sizlere dostlar. FPS boost olduğu için sky'larına çok fazla texture falan yüklemiyorlar olması gerektiği üzere, tahmin edebileceğiniz gibi. O yüzden böyle bilginiz olsun diyeceğim ve ben de gri kırayım hemen. Al şunu yap. Ben yine Gapple depolamaya başladım. Aha beyler bittik. Harbici bittik abi. Ben bu oyunda çok fazla Gapple alıyorum ya. Her base'de en az böyle ya eğer demir zırhım ve demir kılıcım varsa ben direkt Gapple alıyorum sadece. Benim öyle bir hastalığım var herhalde. Direkt hastalık bence bu yani. Normal bir şey değil oğlum. Geçen yayında 31 tane Gapple'ım vardı kanka, gözünüzü yiyeyim. Hiçbirini de yemedim bilerek ha. Depoluyorum full böyle. Bu Gapple'larla alakalı konuşuyordum. Arkadaşım aradı da ben. Dostlar işte bu Gapple'larla alakalı da video çekeceğim. Çok güzel bir video fikri var hakkında. Sonraki videom o olacak herhalde veya aklımda birkaç tane daha pack var şey. Bir tane paralı pack buldum. Harbiden paralı pack buldum. Bir arkadaşım da varmış pack, ondan aldım peki. Verir misin dedim. Şey videosunu çekeyim falan fistan. O pack'i de vereceğim sizlere. Yarınki videom yani 26 Eylül'de olacak olan video için. Ben bir daha konuşmuyorum. Ben bir daha <laughs> ya tüküreceğim böyle işi abi, saçmalık. Şimdi ben bu adamı yarım saat arayacağım ve bulamayacağım değil mi? Kesinlikle olacak şey bu. Of. Gri kanka neredesin? Ve dostlar kardeşimi kırarken aşağı attım. Ve let's go. İşte bu kadar. O zaman dostlar videomuz bu kadar olsun. Kendinize çok güzel bakın. Çok iyi bakın. Bu aralar havalar soğumaya başladı yavaş yavaş. O yüzden harbiden hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Poponuzu üşütmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Peki açıklamadaki Discord'a gelip indirmeyi unutmayın ve bye bye.